Selam genç arkadaşım. Güne bomba gibi bir veri analizi sorusuyla başlıyoruz. Mağazamızda futbol, basketbol ve voleybol topları var. Hemen voleybolun açısını bulalım. üç yüz altmıştan topladıklarımızı çıkardık ve voleybola seksen derece kaldı. Şimdi buraya çok dikkat et. L G S zamanla yarışıyorsun. Futbolu ayrı, voleybolu ayrı hesaplayıp çıkarma yaparsan rakiplerin seni geçer. Biz DersMatik taktiğini kullanıyoruz. Önce açıların farkını bul. yüz altmıştan seksen çıktı. Aradaki fark seksen derece. Peki, bu seksen derece kaç topa karşılık geliyor? Toplamda yüz seksen topumuz var. Dairemiz üç yüz altmış derece. Yani her iki derece sadece bir top demek. O zaman seksen dereceyi ikiye böldük ve farkı kırk olarak mühürledik. Cevabımız Ceyhan. Taktiği kap, hızını artır.